Bir de arefe günü orucu çok sevaptır. Ne kadar sevaptır? Arefe günü oruç tutan kimsenin bir geçmiş senelik günahı affolur, bir de gelecek senesinin günahı affolur, 2 senelik günahı affolur diye Peygamber Efendimiz buyurmuş. Geçmiş senenin günahının affını anladık. Tamam. Geçmiş senenin günahı affoluyor. Ama bir de gelecek senenin günahı affolur diyor. O da çok mühim. Demek ki yaşatacak Allah. Ömür verecek, yaşatacak, bir de günahsız yaşatacak, günahları affedecek yani. Onun için bu oruçları tutun. Zilhicce ayının ilk 9 gününde oruç tutmak çok sevaptır. 10 gece 9 gün. Leyali aşır. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen gecelerdir. Bu günlerde oruç tutmak çok sevaptır. Her türlü ibadet çok sevaptır. Hacıların hacılık işlemlerine koyuldukları o zamanlarda oruç tutmak da sevaptır. İbadette, zekatta, hayırda hepsi sevaptır. Evet.